Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere kova burçları için Ocak ayının on beş ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım kova burçları sizin için bir haftalık süreçte neler var? Bakım yaptırmak istediğinizde de arkadaşlar açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bakımlarımız da randevuludur. Evet. Şimdi burada bir e, kızgınsın, yani bir şeylere kızıyorsun sen. Bu ailesel bir durumla alakalı gözüküyor. Anlaşamadığın bir konu var gibi burada. E, şimdi senin beklediğin, e, beklediğin ama beklentinin karşılanmadığı bir durum var. Bu ailesel konularda gözüküyor. Bazılarının çıkar mevzuları var. Ya da bir miraslık konuda olabilir, bu paylaşımda olabilir, bir mal paylaşımında. Ama sen kızıyorsun yani. Ee, kızdığın neyse bu sıralar bir gelişme yaşayacaksın. Yani bu konular gündeme gelecek. İletişimler olacak gibi. Şimdi hayatına göre dinle arkadaşım. Sana uyanları aldım, kabul ettim de uymayanları da evrene gönderebilirsin. Çünkü hepsi sana uymayabilir. Ama merak ettiğine niyet alırsan cevabını buluruz. Şimdi adım atmak isteyen birisi var burada ama sen bu kişiyle küssün, görüşmüyorsun. Yani bu kişi hayatında kimdir? Kiminize göre aklınızdaki kişi olabilir. Bu genel bir bakım olduğu için kiminize göre bir arkadaşınız ya da ailenizden birisi de olabilir. Ama küslük yaşadığın insanın sana karşı da bir özlemi var. Hani senin hayatına gelmek istiyor, tekrardan eski günlere dönmek istiyor gibi. Ama tabii ki gelişme sana bağlı diyor bakım. Sen bunu istersen olacak. Sen sadece böyle bir adım alma ihtimalin çok yüksek. Ee, haklı olduğun konularda sessizleş, geri çekil. Yani bakımın bana gösterdiği, sen kendini haklı gördüğün ne varsa ve sorun yaşıyorsan geri çekil, sessizleş. Evet, ikili vakitlerde bir haber alacaksın. Yani bu haftanın ikinci günü de olabilir ya da işte ikili saat olabilir. İki rakamı çıkınca böyle anlayın. Yani rakam çıktığınızda, çıktığında böyle anlamanız gerekiyor. İkili vakitlerde bir haber alacaksın ve bu haber seni sevindirecek ve harekete geçirecek. Yani bu yapmak istediğin bir durumla alakalı. Yani bir adım atacaksın sen. Bekliyorsun ama bir haber bekliyor gibisin. Evet, e, dişinle alakalı bir problem yaşıyor olabilirsin ya da yaşayacaksın bu hafta ve doktora git gel yapanlarınız olabilir. Ama bu birkaç kere gidip gelmenizi gösteriyor. Bir tedavi ol-, olunacak sanki. Hani kontrol amaçlı da git gel yapılabilir. Şimdi senin bir üzgün olduğunu görüyorum. Şu sıralar bir e, hoşuna gitmeyen haber de gelmiş olabilir. Ya da işte dediğim gibi birazcık bir sıkıntılar var.
Sevdiğin insanla da aranızda sorun varsa ya da evliysen eşinle aranda sorun varsa kesinlikle bir yolunu bulacaksınız. Yani konuşup görüşüp bir anlaşmaya varacak gibisiniz. Senin boğaz çakranda bir sorun var gibi, solunum yoluyla alakalı bir sıkıntın olabilir, nefes darlığı olabilir. Doktora git gel yapanlarınız olacak ve bacak kısmı, bacak, ayak altı ağrılar ya da bacak altı, pardon bacak ağrıları çekenleriniz olabilirmiş arkadaşlar bu hafta. Ve bunlarla alakalı doktora git gel yapabilirsin. Romatizma da olabilir. Bu soğuklardan etkileneceğin durumlar da olabilir. Kendine dikkat et arkadaşım. Evet, iştahında bir kesilme var gibi. Yani seni üzen bir durum var ve iştahın kesiliyor olabilir. Yani sevdiğin insanla bir yol ayrımındaysan, bu eşinle olabilir, bekarsan aklındaki kişiyle olabilir. Ayrılık mevzularında biraz böyle sıkıntılı çıkıyorsun. Yani e, hoşuna gitmeyebilir bazı şeyler. E, gördüklerin diyor bakım. Bir şeyleri inceliyorsun sen ya da şu sıralar bir belirsizlik yaşıyorsun ve bazı şeyler bu, burada da hoşuna gitmiyor. Bu bir iştahsızlığa da neden olabilir. Senin durgun olmana neden olabilir arkadaşım. Biraz kıskançlık konuları var. Sevdiğin insanla aranda ya da eşinle bak. Ha, e, durumuna göre dinle beni. Kim için niyet aldıysan ya da neyi merak edip niyet aldıysan cevap bulacağız çünkü. Ama bakımın bana gösterdiği e, senin bu sıralar bir sıkıntının e, ferah çıkacağını gösteriyor. Özellikle ilişkinde e, küslük yaşadığın birisi sana bir yaklaşım yapabilir. Seninle görüşmek, tekrardan e, bir geri dönüş yapmak isteyebilir. Fakat senin içinde çok kırgınlık var ya da affedemeyeceğin durumlar var gibi. Sen biraz kıskançlık konularından dolayı çekiyor gibisin. Yani kıskançlık derken kıskanmana sebep olan durumlar da vardır. Ya da işte kıskançlık sorunları yaşıyorsun. Bir takım bir şeyler e, beraberliğinizi etkilemiş. Kuruntu yapma diyor bakım sana. Emin olmadığın hiçbir şeyde de yorumlar yapma. İmalı konuşmalarda bulunma mesela. Emin olduğun şeylerde de keskin konuşmalar yapmalıymışsın. Yani keskin, net, eminsen. Yani o zaman bir duruş sergilemelisin arkadaşım. Ama emin değilsen imalı konuşmalar yapma. Haklıyken de haksız olabilirsin. Buralarda büyük kopuşlar olabilir. Yani bu üçüncü kişi etkileri. Yani bir e, aldatma konusu varsa ya da bundan şüphe ve kuruntu duyuyorsan emin olmadıkça asla bir yorumda bulunma mesela. Bu aranızı daha çok açabilir. Çünkü yanlış anlaşılmalarda olabileceğini gösteriyor bakın.
Evet, e, sen birisiyle tartışmışsın. Bu bir erkek enerjisi ama. Arkadaşın olabilir, bir yakının olabilir, ailenden birisi fakat e, bu da olabilir. Hani ailenden birisi de olabilir ama tartıştığın, gerginlik yaşadığın kim ise hepinize göre kişi değişecektir ama bu durumu yaşayanlar için biraz daha sessizleş diyor bakım sana. Geri çekil, sessizleş. Bu konunun üzerinde durmamalıymışsın. Sonrasında konuşulacakmış bu konu ve birisi vesile olacakmış ve bu durum çözülecekmiş. Yani haklı olan taraf kim ise <clears throat> kendini gösterecekmiş, yani konuşacakmış, aydınlığa çıkacak bu durum. Bir hesaplaşma, görüşme, yüzleşme olacak tartışmalarda. Bu hemen olmayabilir, bu hafta olmayabilir ama kesinlikle sonuç olarak e, üzüldüğünüz konularda ya da ifade edemediğiniz durumlar varsa, içinize attıklarınız varsa bu fırsatlar size sunulacak. Yani rahatlayacaksınız. Evet, tabağa bakalım canlarım. Bir para beklentin var senin, toplu bir para bu. Ya da toplu bir paraya ihtiyacın var senin. Bir alım satımla alakalı olabilir. Belki bir şey almak istiyorsun. Araba, ev ya da işte bir niyetin var senin, bununla alakalı olabilir. Bir beklentin varsa karşılanacak. Gelecek bu para. Ama bir yere ödemen varsa da bir süre sonra bunu halledeceksin. Biraz sıkıntıdasın ama bu parayı denkleştirmeye çalıştığını görüyorum. Ya bu ödemeyle alakalı ya da bir niyet, bir şeyi almayla alakalı görünüyor. Evet, sulu gözyaşı var. Yani sulu içine akıtıyorsun. Yani içinde bir şeyleri aklamaya çalışıyorsun ya da sorun varsa bunu çözmeye çalışıyorsun. Üzülerek yapıyorsun bunu. Bakımın bana gösterdiği çok böyle kendini bırakma, çok böyle olumsuzluklarda yapma. Her şey sana gösteriliyor zaten. Şimdi sen e, hayatına göre bir bak. Şöyle bir etrafına, çevrene bir bak arkadaşım. Ne sana iyi geliyor, ne sana iyi gelmiyor. Eğer iyi gelmeyen bir şeyler varsa e, ve sen bunu bilerek e, kabul ediyorsan ya da görmemezlikten geliyorsan bazı şeyleri bu sen izin verdiğin için olacak ya da devam edecek. Ama bir şeylere nokta korsan, seni üzen birine ya da birilerine nokta koysan, korsan, mesafe korsan seni kimse üzemez. Üzemeyecek. Ama görüp de izin veriyorsan bu senin sıkıntın diyor bakım. Sen izin veriyorsun ve aynı şeyleri yaşarsın diyor sana bakım. Yani seni üzen kim ise hayatında onu düşün mesela. Aşk mı? Evlilik mi? Ee, görüşmelerde yani arkadaşlık mı? Hayatına göre dinle beni. Sadece ben işaretin anlamını sana anlatıyorum. Şimdi burada karma karışık durumlar içerisinde olanlar var. Bir karışıklık var yani. Burada bir çözüm çözümlenememesi, çözümlenmesi gereken bir durumlar hissediyorum. Karışık ama. Hani belki de siz bu karışıklığın ortasında kalmışsınız. Hani ne oluyor gibi.
Bir e, sıkıntılarınız var sizin, çözemiyorsunuz. Bazen e, bu durumlarla alakalı akışta kalmak gerekir arkadaşlar. Olayların üzerine sıcağına sıcağına gidersek sonuç alamayız. Hatta olacak şeyi bile bozabiliriz. Biraz zamana yayın bazı şeyleri. Sıcak olan ne varsa hayatınızda sorun olarak, yeni olan bir şeylere biraz zaman tanıyın diyor bakın ve sonrasında her şey yoluna girecek diyor bakın. Ama bir araba mevzunuz var. Araba mı almak istiyorsun? Arabamı değiştirmek istiyorsun? Niyetinde ne varsa bunlar yakın bir süreçte çözülecek. Yani ne yapmak istiyorsan ona göre bir durum gelişecekmiş. Evet, bir para konusu var. Kredi çekmek istiyorsan bu hafta doğru bir hafta. Destek de görebilirsin bu anlamda ya da işte bir yardım da görebilirsin. Bir engelle karşılaşacaksan da bu engeli bir şekilde aşacaksın. Hani bankayla alakalı para yatırma ya da para çekmeyle alakalı bir engelle karşılaşırsan bunu e, düzeltecek misin arkadaşım? Ve davalık konularınızda hukuksal böyle e, mahkemelik bir durumlarınız varsa da bir ertelenme olabilir. Ya da ertelendiyse bu durum gözüküyor olabilir. Sonrasında e, bu durum e, sonuçlanacakmış. Cezaevinde yatan bir yakınınız varsa da bunun bir e, bedeli varmış. Bedel ödediğini. Fakat bu bedelle alakalı da e, bir para ödemesi gerekebilir. Belki bir cezası bu şekilde bitebilir. Ya da temize çıkan durumlar olacak. Ama yine de kendi hatalarından dolayı belli bir süre bedel ödeyeceğini görüyorum arkadaşım. Sonuç olarak bir e, yakın bir süreçte bu konuyla alakalı da bir gelişme yaşanabilir iyi anlamda. Evet canlarım benim, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz mutlu olurum, sevinirim. Sevenlerimi de orada görmek istiyorum. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Destek olan arkadaşlarıma da ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.